Bunun nesi vardı, ne yapıldı?
Onun bataryası bir de yazılımlı B M S kart değiştirildi.
Bunun nesi vardı?
Onun çek valfi arızalıydı. Çek valfi değişti.
Bunun,
Onun, onun da bataryası arızalıydı. Onun da bataryası değişti.
bunun,
Onun lidar sensör onarımı yapıldı.
bunun,
Onun anakartı onarım yapıldı.
bu,
Onun hem bataryası değişti müşteri e, talebi üzerine, bir de e, tako devresi onarıldı.
bu siyah,
Onun lidar sensörü değişti.
bunun,
Onun müşteri talebi üzerine bataryası değişti.
bunun,
Onun tako devre onarımı yapıldı.
bunun,
Ee, bakalım. Onun tekerleği değişti.
bunun,
Bunun normalde anakart direnç onarımları yapıldı.
bunun,
O da aynı şekilde anakart direnç onarımı yapıldı.
bu,
O tako devresi değişti.
bu, bu,
Bataryası değişti. O cihazın da bataryası değişti.
bu.
Onun anakart sensör onarımları yapıldı.
Bunlar hepsi temizlenecek.
Evet. Ve şurada görünen cihaz gibi hepsi streçlenecek. Güzel bir şekilde adreslere teslim edilecek.